Evet hocam, kunuttan sonra Salaten Tüncina duası.
Yani böyle bir uygulama yoktur. Hanefi mezhebinde e, kunut yapmak vitrin son rekatında malum vaciptir. Kunut duaları okunur. Bunları bilmiyorsa Rabbena atina duaları okunur. Ama farklı mezheplerde farklı görüşler var. Orada işte e, sabah namazında özellikle Şafii mezhebinde bazen işte Ramazan ayında e, işte Hanbeli mezhebinde falan kunut yapılır.
Hı hı.
Peygamberimiz de böyle zor zamanlarda yapılmış. Oralarda farklı dualar okunabilir ama bizim ibadetlerde hakikaten mesur olarak gelen rivayetlerin dışına çıkmamak lazım. Biz kunut duasını yatsı namazında, vitirde, daha doğrusu vitir namazının son rekatında yaparız. Okuduğumuz dualar, efendime söyleyeyim işte Allahümme inna nestainuke, Allahümme iyyake na'budu.
Hocam Salaten Tüncina duasının kaynağı nedir? Yani bu vatandaş arasında genelde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yaptığı bir dua olarak da duyuyorum zaman zaman ama.
Ben hadis olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı.
Hadis değil, Peygamber Efendimizin yaptığı mesur dualar arasında olmadığını biliyorum.
Evet, ben de öyle biliyorum.
Eğer bir yanlışım varsa tasih ederiz. Sonradan alimlerin efendim yaptıkları dualar diyelim. E, güzel kelimeleri güzel, işte Peygamber'e salatu selam ediyoruz. Cenab-ı Hak'tan niyazda bulunuyoruz. E, ama bu konularda e, biraz da abartılı şeyler var. Yani işte Selatün Tüncina ile ilgili. Yani netice itibariyle duadır. Dua lafızlarından birisidir. Böyle dua yapabiliriz. Çok da yaygındır bizde. Özellikle Anadolu'da namazlarda yapılır. Güzel bir duadır. Ama ben hakikaten bir peygamberimizden mesur olarak gelen, bir hadis-i şerif olarak gelen dua olarak bilmiyorum.
Yani Kur'an'da da bir sürü dua ayet var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan öğrendiğimiz diğer dualar da var.
Evet.
Bunları tercih edersek daha isabetli olur.
Mesela işte Allah Peygamberimiz Allahümme inna nes'elukel huda ve tuka var.
Ya.
İşte Allahümme mağfir, Kur'an-ı Kerim'de birçok hakikaten dua ayetleri var. Bunları da dualarımızla süslersek, dualarımızla bu ayetleri okursak e, isabet etmiş oluruz.
Peki. Teşekkürler değerli hocam.